Alkışlar haydi. Peynir süte indirim geliyor. Her şey sizin için. Haydi bakalım.
Merhaba, ne haber?
Abi ne haber, iyi misin?
İyi, senden ne haber?
Çok şükür abi.
Nasıl gidiyor?
Getirdim işte buraya, şarkı söylüyor burada.
Neyi getirdin?
Bizim o gözleri görmeyen var ya, şarkı söyleyen.
Herkes gelsin. Haydi bakalım.
Ha.
Haydi.
Burada o da işte.
Seçim ofisimiz tam karşımızda. Herkesi bekliyoruz.
İyiyim, röportaj yapıyorum.
Buyurun.
İyi iyi. Tamam. Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız? Hemen bir değerlendirelim on dört Mayıs seçimini.
Her şey çok güzel oldu. Gümbür gümbür geliyor Kılıçdaroğlu. Gümbür gümbür biz geleceğiz, biz baştayız.
Neler değişecek on dört Mayıs'tan sonra?
Her şey değişecek, her şey çok güzel olacak.
Yargı, eğitim, yargı, eğitim.
Bekle, tek tek alayım, tek tek. Şu müziği kapatır mısınız iki dakika?
Yargı değişecek bir defa. Hukuk, eğitim. Her şey değişecek, her şey. Yeniden demokrasi gelecek memlekete. Demokrasi gelecek.
Eyvallah.
İnsanlara tehditkar dilden kurtulacağız.
Hak, hukuk, adalet istiyoruz.
Yani adalet gelmeli.
Geliyor gelmekte olan.
Eyvallah.
Efendim, efendim size hiçbir şey söylememe gerek yok.
Muharrem İnce'nin...
Şu, lütfen şu fiyatlara bakar mısınız?
Pardon, şöyle yapayım.
Şuraya da inebilirsiniz. Bunu istiyoruz biz.
Pardon.
Mutfağımız ateş. Mutfağımızda ateş dinmiyor efendim.
Eyvallah. Muharrem İnce'nin siyasi tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Tek tek alayım, tek tek alayım.
Çok yanlış. Çok yanlış buluyorum efendim. Muharrem İnce inanın şu gençliği allak bullak etti. Gençlerin kafasını. Fakat şuna inanın, şimdiki gençlerimiz bizim bu standımıza gelip şunu söylüyorlar. İlk turda kazanmamız için asla Muharrem İnce'ye oy vermeyeceğiz diyorlar. Ben bunu doğru kabul ediyorum.
Eyvallah. Söyle babacığım, tek tek abla lütfen.
Yıllarca yıllarca Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilliği yaptı. Başbakandan baş, başkan olmak için yarıştığı halde en sonunda Cum, e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihanet etmiştir şu anda.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Muharrem İnce vefasız. Vefa İstanbul'da bir semt adı. Onun adı vefasız ve ihanet. Bu partimize ihanet etti. Bizim ona verdiğimiz emeklere yazıklar olsun.
Sözümüz söz bu sefer. Sözümüz söz, bomba gibi geliyor.
Eyvallah. Ee, Recep Tayyip iktidarı eleştirmek yerine daha çok e, muhalefeti eleştiriyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
A K P ile ortak olarak sayıyoruz.
Her zaman yaptığı hata kardeşim.
A K P ile ortak.
Aynen öyle. Bu zamana kadar hep muhalefet eleştirdi. Kendisi yaptı yapacağını. Muhalefet e, suçlu oluyor burada. Aslında muhalefet hiçbir şey yapmadı bu zamana kadar. Bundan sonra yapacak inşallah.
Onun Cumhurbaşkanlığına yarışa girmesi AK Parti'nin ekmeğine yağ sürmektir. Başka bir şey değildir.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Biz memnun değiliz. Emekli maaşımız yetmiyor.
Baba halka da tut.
Emekli maaşımız yetmiyor. Markete giremiyoruz, bakkala giremiyoruz. Pazardan dökülen şeyler alıp yiyoruz. Verdiği beş milyar para emekliye. Doğalgaz mı, elektrik mi, su hangisini ödeyeceğiz? Yetmiyor. Biz de memnun değiliz.
Eyvallah.
yirmi bir yıl artık beş yıl şey istiyoruz. Denemelerini istiyoruz Kılıçdaroğlu'nun. Namuslu, şerefli, ülkesini seven, vatansever, halkını düşünen mütevazi başkan istiyoruz artık. Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışan bir cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu.
Eyvallah.
otuz dört yıl devlet memurluğu yaptım. Emekli oldum. Elime geçen para on bir bin lira. Bu bana müstahak değildir. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Saraylar istemiyoruz. Sarayda saray istemiyoruz. Çankaya Köşkü.
Eyvallah.
Bizim Cumhurbaşkanımız Çankaya Köşkü'nde yaşayacak.
Eyvallah.
O kadar.
Evet hanımefendi.
Dengesiz besleniyor. Peynir alamıyoruz.
Neden alamıyorsunuz?
Yok, maaşlar yetmiyor. Emekli maaşı ne kadar? dört yüz lira ete verebilecek güçte değiliz. Yeterli beslenemiyor çoluğumuz çocuğumuz.
Hata sende. Sarayda oturman
Yerde oturmam gerekiyordu ama.
Baştan yanlış yaptık.
Çağırmadı
Ben bir şey daha söyleyeceğim.
Kabul etmiyoruz.
İlk defa bu yıl memur emekli maaşları asgari ücretin altında kaldı. Daha bunun ötesi yok artık.
Ee, onu şimdi düzeltmeye çalışıyor iktidar.
Çok geç. Biz ona kanmayız.
Çok özür diliyorum, yemezler.
Kanmayız.
yirmi bir yıl çektiğimiz çileyi ev kadınları, bizler hepimiz burada gönüllüyüz. Niçin? Gençlerimiz için, çocuklarımız için, torunlarımız için. Yeter artık.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür
Her şey iyi olacak.
Her şey çok güzel olacak.
Her
Geliyor gelmekte olan.
Herkes, her şey sizin için.
Daha iyi olacak inşallah.
Olacak mı?
İnşallah.
Eyvallah. E, Muharrem İnce'nin, duyuyor musunuz beni? Muharrem İnce'nin e, siyasi tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şey değil. Tabii canım.
Ne oldu? Abi Muharrem İnce'nin siyasi tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Pek iyi değerlendirmiyorum Muharrem İnce'yi ya.
Nasıl davranması gerekiyordu abi? Ne yapması gerekiyordu?
Valla şu anda
Dedi ki yani ben çekilmeyeyim, onlar çekilsin, Kılıçdaroğlu çekilsin, beni desteklesinler, ben Cumhurbaşkanı olayım dedi.
çekilmemesi, Kılıçdaroğlu'nun çekilmemesi gerekiyor. Çıkıl Kılıçdaroğlu devam etmesi gerekiyor. Cumhurbaşkanı olması gerekiyor. Yani Muharrem İnce orada yanlış yaptı. Onu destek vermesi lazımdı.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Siz de sağ olun.
Nereden sen? Hocam, Muharrem İnce'nin siyasi tutumunu nasıl değerlendiriyorsun?
Çok kötü görüyorum. Onun faydası bence Tayyip'e faydası vardı. Millete faydası değil.
Eyvallah.
Milleti düşünmüş olsaydı bu şekilde bir adaylık koyamazdı yani. Koymaması gerekirdi. Türkiye düşünmüş olsaydı, millet düşünmüş olsaydı kesinlikle aday olmaması lazımdı. Bu şu anki iktidar zaten ülkenin getirdiği durumu belli zaten. Hadi soğanı patatesi bırakalım. Ama ülkenin eğitim seviyesinin düşüklüğü.
Muharrem İnce e, seçimin ikinci tura kalmasını istiyor. İkinci turda sanki kendisi daha çok oy alacakmış gibi bir izlenim yaratmaya çalışıyor. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kesinlikle ben o, o şekilde olursa Muharrem İnce için vatana ihanet derim yani. Kalamaz. Zaten alacağı yüzde oy oranı ben söyleyeyim yüzde iki, yüzde üç fazla bile alamaz.
Eyvallah.
Çünkü millet, gençler daha önce bir ilgisi vardı gençlerin. Ama son zamanlarda yaptıklarıyla ve Cengiz Holding'in eniştesi olması, tabii canım çok istifa var şeyde, Memleket Partisi'nde.
E, partiden kopmalar da var. Eyvallah. Eyvallah.
Ve eğilim şeye, C H P ve İYİ Parti'ye bayağı bir şey ya, var var, ilgi var.
Eyvallah. Bir katıldığı televizyon programında dedi ki ee, Deva Partisi ile Gelecek Partisi çekilsin, ben direkt Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum, işte bir şey istemiyorum dedi. Bir, ikinci bir sorum daha olacak size. Ee, eğer dedi e, Kılıçdaroğlu yani e, Millet İttifakı çekilsin, beni desteklesinler, ben Cumhurbaşkanı olurum dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Birinci soruna geleyim. Kesinlikle yani eğer onu yapacak olsaydı daha önce hep gelip yapması lazım ittifak. Çağırdığında, Kılıçdaroğlu çağırdığında gelip o gruba katılması lazımdı.
Evet.
O yok. O sadece Recep Tayyip'in fazla oy almasını, yani kopma diğer şeyden, C H P'den oylar kopmasını sebep vermek için o şekilde kurmuş. Zaten altılı masa kurmuş.
Eyvallah.
Yani millet de bunu desteklemiş. Onay veriyor.
Sen onu yıkmaya çalışıyorsun ki bunu Tayyip'in lehine olur. İkincisi de üçüncü soru,
Eyvallah. Ee, baba ikinci sorum neydi? Ee, dedi ki e, çekilsinler dedi.
ha yok ha hayatta olmaz artık. Onun Cumhurbaşkanı siyasi hayatı bitti zaten bu saatten sonra.
Eyvallah.
Bir daha herhangi bir, daha dün akşam seyrettim. Hatay'daki bütün on bir tane ilçeyle il, il sekiz yüz elli dedi. sekiz yüz elli hatırladığım kadarıyla sekiz yüz elli kişi istifa etti Memleket Partisi'nden. Hepsi
Kılıçdaroğlu'nu destekleyecek.
tabii Kılıçdaroğlu'nu destekleyecekler Cumhurbaşkanlığı için. Ve de iyi yapıyorlar, doğrusunu yapıyorlar.
Eyvallah.
Bu ülkeden bu partinin, A K P'nin gitmesi şart. Teröristlerle işbirliği, işbirliği yapıyorsun. Karşıya terörist diyorsun. sekiz kere imar affı çıkarıyorsun. Depremzedelerin katili yani şu anda bak. Bence depremzedelerin katili Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Aynen.
sekiz kere imar affı çıkardığından dolayı.
Evet.
Bir de bunu övünerek yapıyor. Övünecek bir şey değil. Yani ka- katil olmak övünecek bir şey değil.
Eyvallah. Eyvallah. Sağ ol baba.
İnşallah millet doğrusunu bulur. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu olur. Başbakan da Meral Akşener olur. Memleket huzura kavuşur. Ama beş senede kavuşmayabilir. Bir beş sene daha gerekli, on senede. Çünkü çok kötü bir yıkım oldu memlekette.
Çok sıkıntı var evet.
Düzelmesi biraz zor. Ama bundan düzelteceklerine inanıyorum yani.
Eyvallah.
İnşallah düzeltirler.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Vatandaşlar rahat.
Sağ ol. Evet Egenet T V izleyicileri, İzmir Şirinyer Parkı'nda e, İYİ Parti'nin standındayız ve İzmir Milletvekili birinci Bölge adayı Ülkü Doğan Hanımefendi ile beraberiz. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Önce başarılar diliyorum size çalışmalarınızda. E, nedir e, seçildiğinizde e, projeleriniz? Neler yapacaksınız? Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Öncelikle, öncelikle şunu söyleyeyim. E, Türkiye çok önemli bir seçime gidiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bütün vatandaşlarımız pazar günü şenlik havasında seçime gidecekler. Oylarını kullanacaklar. Çok az kaldı. Türkiye tarihi yazacak. Biz Türkiye'de huzuru, barışı ve e, kardeşliği tekrar tesis etmek için geliyoruz. İnşallah cumartesi akşamı on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kılıçdaroğlu e, ve İYİ Parti ittifakı ile e, Türkiye'de önce mutlu, huzurlu bir sabaha uyanacağız. Sonra liyakatsiz kadrolardan, e, geleceklerin, gelecekte gelecek çocuklarımızın, gençlerimizin e, geleceğe ümitle bakabileceği, e, herkesin liyakat esasıyla e, görev alacağı güçlü kadrolarla, e, tabii ki vatandaşın e, ekonomik sıkıntılarının giderileceği, e, Artık pazara, çarşıya rahatlıkla çıkabileceği, emeklinin rahatça yaşayabileceği, insanca yaşayabileceği, velhasıl bütün vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderileceği ve huzur içerisinde yaşayabileceği bir ülke vaat ediyoruz. İlk günden itibaren on beş Mayıs ayında sabahına itibaren bunun için çalışmaya başlayacağız. Ee, biliyoruz, birlikte başaracağız, birlikte kazanacağız.
Eyvallah. Ülkü Doğan kimdir?
Ee, efendim ben doğma büyüme İzmirliyim. Ee, avukatım aynı zamanda. Arabuluculuk marka vekilliği yapıyorum. Evliyim, iki çocuğum var. Ee, on yıldır aktif siyaset içerisindeyim. Siyasete çocuklarım çok küçükken girdim. Tek bir nedeni vardı. Ülkenin gidişatına duyduğum itiraz. Bu bir itirazımız var. Taşın altına elimizi koyalım. Hep birlikte bu ülkeyi düzlüğe çıkartalım diye. Ee, dediğim gibi avukatım ve e, bu ülkede hukuksuzlukla mücadele etmek istiyorum. Bir kadınım. Kadın hakları için mücadele etmek istiyorum. Ee, hukukun olmadığı bir ülkede yeniden adalet ve güven duyulsun istiyorum.
İstanbul Sözleşmesi gelecek mi?
İstanbul Sözleşmesi geri gelecek ve İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyorum. Bir kadın olarak kadın haklarını sonuna kadar savunmaya da devam edeceğim.
Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ olun.
İnşallah on dört Mayıs akşamı kazanıyoruz.
Eyvallah.